Sadece son birkaç e, zamana baktığımızda bile işte polis memuru e, Şeyda Yılmaz'ın öldürülmesi, ona e, canına kıyan katil e, zanlısının yaşı işte on dokuz, birçok suçu daha erken yaşta e, işlemiş bu kişi. E, Balıkesir'de bundan birkaç ay önce hatırlayacaksınız genç bir e, kardeşimiz kuryelik yaparken öldürüldü. E, on altı yaşında biriydi onu da öldüren kişi. E, ya da e, bir lise öğrencisi müdürünü, kendi öğretmenini öldürmüştü. Bunların hepsi bu yıl içerisinde olan vakalar. Daha da vardır tabii. Nasıl oluyor da e, zorbalıkla başlıyor mesela ama orada işte çocuk, çocuk çetelerine, gasp çetelerine, bir şekilde e, uyuşturucu çetelerine diye genişleyip bu halkalar büyüyor. Sizinle başlayalım mı? Sizin gözlemleriniz vardır. Pek çok okullara gidip eğitimler veriyorsunuz.
Evet, ben e, temel sebep, şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir tane temel sebep var. O, ta, o temel sebep oluştuktan sonra kişilerin seçim hakları var. O temel sebep bana göre ailede başlıyor. Ben de hep şu açıdan görüyorum. E, bağlanma teorisi açısından bakıyorum. Şimdi üç çeşit bağlanma var. Güvenli bağlanma, kaçıngan, kaygılı. Güvenli bağlanma şu demek. Ben anneme güvenebilirim. Ben babama güvenebilirim. E, duygularım karşılık görüyor. Ben seviyorum ve seviliyorum. Buna sahip olduğu zaman çocuklar e, meyilli olmuyor buna. Buna sahip olmazsa kaçıngan, e, kaygılılar genelde olmuyor, korkuyorlar. Kaçıngan bağlanma şu var. Duygularımı ifade edemiyorum. Sevmiyorum, sevilmiyorum, duyguyu alamıyorum.
Hı.
Asıl tetikleyici nokta bu oluyor. Okullarda da şunu görüyoruz. E, kimler tırnak içinde yaramaz çocuk, şımarık çocuk, zorbalık yapan çocuk, tırnak içinde söylüyorum.
Hı.
Öyle etiketleme yanlış çünkü.
Hı hı.
Baktığımızda annesi babası tarafından duyguları anlaşılmamış çocuklar oluyor. Araştırmalar var. Çeteye girenler, özgüveni düşük olan çocukların çeteye girme ihtimali daha yüksek oluyor.
Hı.
Neden? Ben ailemde değer görmüyorum. O zaman değer görecek bir yer arıyorum. Kaygılılarda da şunu görüyorum ben. Ee, daha geçen gün bile seminerde diyor ki hocam diyor çocuğumun arkadaşlarını diyor tasvip etmiyorum. O baskıcı anne baba e, çocuğa deneyim alanı sunmadığı zaman bu tırnak içinde yine tehlikeli dediğimiz kişiler çocuğun ilgisini çekiyor. Hocam ama diyor arkadaşları çok kötü. Hayır, arkadaşları kötü değil. Kötü dediğin senin arkadaşın çocuğa iyi geliyor. İyi gelen ne? Sen, sen bunu bulman lazım. Özgüven düşüklüğü olduğu zaman bir. Bunu nasıl ölçüyorlar? Özgüveni zaten bir, bir de şöyle soru soruyorlar. Ailemde beni dinleyen bir kişi bile yok. Ailemde kimsenin umurunda değilim. Sorun yaşadığımda destek bulamıyorum diyen çocuklar. Sorun çözme becerisi düşük olan çocuklar. Sorunu nasıl çözüyorsun? Gü- güç göstermek ne demek? Bana kimse değer vermiyor, ben şimdi değer göreceğim deyip gücüyle değer görmeye çalışan çocuklar. Ki zorbalık yapanlar da, zorbalığa maruz kalanlar da aynı çocuklar oluyor.
Evet.
Zarba, zorbala, mesela burada siz bana zorbalık yapsanız bazı çocuklar için içten içe diyor ki Seda beni seçti. Çünkü görülmemiş çocuk Zorbalığa uğrayınca da görülmüş hissediyor.
Hı.
Onun için çeteye girmek bir sorun.
Hı hı.
İtici güç bana göre ailedeki e, çocuğun koşullu sevilmesi.
Sevgi, ilgi. Hı hı.
İlgiyle sevgi farklı. Çoğu anne baba ilgi veriyor ama sevgi vermiyor. Bakım veriyor, sevgi vermiyor. Sevginin özünde şefkat vardır, anlaşılmak vardır. Bunu alamayan çocuk artık farklı mekanizmalar gidiyor. Bazı parametrelerde eksik, parametre mesela etik değerler varsa bunu başarıyla yapabiliyor.
Peki.
Etik değer yoksa da kabul gördüğü çete ortamlarına giriyor.
Evet.
Orada çok güzel araştırmalar var. Ee, hocamdan sonra birazdan eklerim ben.
Konuşuruz biraz daha. Hı hı, hı. Ee, şimdi aile dedi Özgür Bolat e, ve sevgi diye altını çizdi. Bu e, Şeyda Yılmaz'ı şehit eden e, kişinin annesinin açıklamaları var. Yani biz de işte defalarca bunun farkındaydık durumun, defalarca polise gittik. E, işte dikkate alınmak istedik diye. Oradan da şu aklıma geliyor, sanki aile durumun farkında ama çaresiz mi kalıyor acaba, yapılacak ne var?
Hı hı. Muhtemelen birçok faktöre bağlı. Yani bunlardan bir tanesi, evet, son zamanlarda hemen hepimiz sevginin, şefkatin ne kadar önemli bir tohum olduğunu, ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz ama e, faydalı olan şeylerin de dozu önemli ya, burada da doz önemli galiba. Bebeklikten itibaren demin Özgür Bey'in de bahsettiği gibi o anneyle, babayla, etrafındaki o sosyal alanla bağ kurması afekt dediğimiz şefkat üzerinden gidiyor ama bunun dozu önemli.
Hı.
Ee, öyle şeyler de yaşanıldı ki muhtemelen, muhtemelen ben de işin ekstrem tarafını, uç tarafını söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ben yaşayamadım, o yaşasın şeklinde küçüklüğünden, bebekliğinden başlayarak çocuğun o yanılsama ile devam etmesi, yani adeta hiç frene basmadan yokuş aşağı giden bir kamyon gibi sen aslansın, sen kaplansın, sen kralsın, hadi küfret bakayım şunlara, hadi git bakalım şunları yap şeklindeki o çevreden aslında gülümseme gibi hani destekleyici şeylerle başladıktan bir dönem sonra artık araç tabiri caizse fren tutmamaya başlıyor.
Hı hı.
Bir dönem sonra da siz devlet babanın gücünü devreye sokmaya çalışıyorsunuz. İşte polislere belki annenin söylediği buydu. Bu, bu vaka üzerinden genelseme yap-, genelleme yapabileceğimiz bir şey belki ama bir hekim olarak şunu söyleyebilirim.
Hı.
Biyolojik faktörlere bağlı bu durum. Yani agresyon, suç ya da işte şiddet biyolojik faktörlere bağlı. Özgür Bey'in bahsettiği gibi aile faktörlerine bağlı, yetiştirilme biçimine bağlı, sosyal faktörlere bağlı ve de tabii ki kültürel şeylere de bağlı.
Evet.
Eğer kültürde biz beni değerli kılan şey bu agresyon ve bunun üzerinden ben değerli hissedeceğim gibi düşünür isem, hele hele ergenlik gibi delikanlılığın olduğu deli bir çağda kişinin kendisini, kimliğini güçlü hissetmesi için çetelerin içine girmesi kadar e, olağan bir durum yok.
Hı hı.
Ancak bebeklikte oluşturmuş olduğu iç faktörler, Yani iç değerler, ileride vicdan diyeceğimiz iç tohumlar eğer iyi atılmış ise ergenlikte her ne kadar böyle bir çalkantılı, fırtınalı bir dönem olsa bile o ergen, demin Özgür Bey'in bahsettiği gibi gidip o tehlikeli yere gelmiyor. En azından virajın sınırından dönebiliyor.
Hı hı. Yani ergenliğe kadarki süreç çok önemli bir süreç. Orada e, belki de e, ekilen e, tohumların e, büyüdüğü zamana denk geldiği için çocukluk dönemi ya da bebeklik.
Bebeklikte bir yanılsama, evet, bebeklikte bir yanılsama, ben biriciyim, çok kıymetliyim yanılsaması olmakla beraber yaş ilerledikçe tatlı tatlı fren yapılarak empati duygusunun kazanılması ve senden başka insanlar varı da, yani toplumsallığı da çocuğa kazandırmak gerekiyor.
Anlıyorum. Hı hı. Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz fren böyle oluşuyor.
Anladım, anladım. Böyle çocukluğunda e, doz aşımı bir aslansın kaplansın aile tarafından böyle büyütüldün mü?
Yok hayır, biz üç erkekli bir aileydik. Zaten bizim kendi aramızdaki münakaşalardan <laughs> fırsat kalmıyordu abimlerle olan. Ama şimdi bu konuları hocalarım daha iyi bilir ama bu oradaki listeyi ben yanlış buluyorum. Çünkü orada bir tane madde var bununla ilgili: sevgi. Tamamen sevgi. Hepsi sevgi. Hocalarımın bahsettiği şeyin de temelinde sevgi var. Ama sevgi kavramı bizde biraz yanlış anlaşılıyor. Şöyle, sevgi dünyadaki her şeyin olduğu gibi sevginin de bir gıdaya ihtiyacı var. Sevginin gıdası da ortaya çıkarmak. Yani ortaya çıkarmazsanız, yani sevgi yaşamıyor. Sevgi ölüyor. E o da kupkuru bir seni seviyorumla olmuyor. O hissi büyütüp, yaşatıp karşı tarafa geçirmeniz lazım. Bu çocuğunuz da olabilir, kendi muhatabınız da olabilir. O yüzden o sevgi büyümedikçe bütün o çetrefilli sonuçların hepsi tamamen ortaya çıkıyor. Yani ortaya çıkarıp büyütmemiz lazım sevgiyi, onu bir türlü beceremiyoruz.
Evet. Peki Özgür Bey, bu böyle racon kesme, e, serserilik, bıçkınlık, bela profillere bir e, övgü, hayranlık sanki e, son dönemde daha da arttı. İşte bilmem senaristler buna uygun e, senaryolar yazıyorlar. E, şarkıcılar, rapçiler buna uygun müzikler besteliyorlar, e, yapıyorlar. E, sosyal medya onları bir şekilde kahramanlaştırıyor. E, bu mücadeleyi nasıl görüyorsunuz? Nereden başlamak lazım?
E, çocuğun, şimdi hocam çok güzel bir şey söyledi. Ben daha bir hafta önce yaptığım bir araştırmadan bahsedeceğim. Anne çok, çocuklara sordum. Ee, annen seni ne kadar övüyor diye. Az övenler, orta çok övenler var.
Hı.
Baban ne kadar övüyor diye sordum. Az, orta, çok. Sonra özgüveni var mı? Narsist mi? İşte sen aslansın, sen kralsın, narsistik yapı. Ee, bir de onaylanma ihtiyacını sordum. Onaylanma ihtiyacı şu, e, herkesin benimle ilgili algısını önemserim gibi. Anne çok övüyorsa onaylanma ihtiyacı ortaya çıkmıyor, narsizm ortaya çıkıyor. Baba çok övüyorsa onaylanma ihtiyacı çok ortaya çıkıyor. Sonra anne babalar niye övüyor diye baktım. Sevginin göstergesi ve deneysel yaptım. Sebep sonuç ilişkisi sunabiliyoruz. Eğer anne baba ne kadar koşullu seviyorsa e, denekler çocuğun o kadar az sevildiğini, O kadar çok övüldüğünü ve o kadar az sevildiğini.
Hı hı.
Aslında övgü e, sevgisizliğin bir göstergesi olarak. Şimdi çocukta tohumlar ekildi.
Hı hı.
Hocamın dediği yoldan girdik. Sen aslansın, sen kralsın.
Hı hı.
Ee, eğer bir çocuğun en az bir arkadaşı çetedeyse çeteye katılma ihtimali dört kat artıyor. Enteresan bir şekilde empati bir kat artıyor. Empatinin de ben okullardan biliyorum. Çocuğa vuruyor, oğlum diyor niye vurdun diyor.
Hı hı.
O sana vursa diyor, e, kolunu acıtsa ne olur diyor. E, koluna vursa ne olur diyor, acır diyor. O zaman niye vurdun diyor. Acıtmak için vurdum diyor. Çocuk bunu biliyor. Aslında biliyor. Empati, empati eksikliğinin olması da etken ama daha bir az etken.
Hı. Hı hı.
Çe- yani çevresinde bir kişi çeteye katılıyorsa, soruyorlar çocuklara, çevrende çeteye katılan var mı?
Hı hı.
Mahallende çeteye katılan var mı? Ee, ve çeteye dair şiddete maruz kalıyor musun diye, işte diziler, televizyon, tartışmalar, bunların hepsi diyor ki, ha ben böyle bir güce sahip olursam o zaman değer görürüm, önem görürüm diyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Mesela şundan çalışmalar yapılması lazım. Okullarda, okullarda çocuk ne kadar e, çeteye dair haberlere, arkadaşlara maruz kalıyorsa o kadar yüksek. Bunları şimdiden e, bulmamız lazım ki çocuğa başka kaynaklar oluşturabilelim.
Tamam. Evet, yani sosyal çevre önemli. Aynı soruyu size sorsam, bu racon kesme, serserilik, bıçkınlık, bunların kahramanlaştırılması, bu son dönemde olan ve artan bir şey mi ve çocuklar gerçekten bu durumdan etkileniyorlar mı ve neden?
Muhtemelen geçmişte de vardı ama giderek daha görünür bir hale geldi ve benim kanaatim artmaya da devam ediyor, artıyor, böyle düşünüyorum. Yani ben bir klinisyen olarak bunu söylüyorum, işte bir araştırmacı olarak bunu söylüyorum. Evet, daha fazla gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ancak bunun ne, nedenine, me-, mekanizmasına bakacak olursak hep o sevgi kelimesi gündeme geliyor ya, bence bunu bir miktar yanlış anlıyoruz. Şöyle ki, evet sevgisizlik gibi görünse bile kökü, temelde aslında sadece seni seviyorum şeklinde anneden gelen, demin Özgür Bey'in bahsettiği o çocuğu narsisistik bir kaplan aslan haline getiren durum, yani o gaz pedalı, diğer insanlara karşı empatiyi eksik kılıyor.
Hı hı.
Aslında şöyle olması lazım. Seni de seviyorum, çiçeği de seviyorum, kardeşini de seviyorum, bizden olmayanı da seviyorum, en azından saygı duyuyorum. Eğer bu sevgi ortamında yetişirse reel bir sevgi alıyor.
Hı hı.
Aksi takdirde özellikle ergenlik döneminde kişi çok fazla giriyor bu grupların içine. Yani illa çete olması şart değil. Kendini tanımlayacak. Aslında ergenliğin normali budur. Ergenlik kimlik arayışıdır. Ben kimim sorusunun sorulduğu bir dönemdir. Orada daha değerli hissettirdiği bir alana geçer ve ergen aslında nörobiyolojik olarak da öyledir. Beyin gelişimi de tam oturmamıştır. Beyin gelişiminin en hassas dönemidir hatta. Böyle bir dönemde manipülasyona çokça açık olur. O nedenle de hatta daha kolay yakalanır. Bu anlamda daha fazla suç mu işliyor ergenler yoksa daha mı kolay yakalanıyor?
Ya evet. Hı hı.
E, artı bir de kullanılıyor mu? Bence her üçünde de maalesef artış var.
Evet, bir şey ekleyeceksiniz, evet.
Hemen bir şey ekleyebilir miyim? Bir dakika.
elli saniye.
Soruyorlar. Çok güzel bir araştırma. Neden katıldın? Katıldım. Yok, katılmasaydım okulda kendimi güvende hissetmezdim. Katıldım çünkü ailem yanımda değildi. Onlar yanımdaydı.
Çeteye mi?
Çeteye katıldım çünkü önemli hissettim.
Hı hı.
Katıldım çünkü herkes katılamaz. Ben kendimle gurur duydum.
Hı hı.
Motivasyonlarını bu şekilde söylemişler.
Evet, gerçekten çarpıcı. Ee, son yirmi saniye. Bunu şöyle devam edelim. yirmi saniyede reklama gideceğiz ama hiç zorbalığa maruz kaldın mı?
Kaldım. Çok kaldım tabii, çocukken bende de oldu. Ama işte şu anda da her çocuk kendi evinin starı ya. Kapıdan çıktığı zaman, okula gittiği zaman starlar çarpışıyor gibi oluyor. Gazı, ver, gazı veriyoruz çocuğa evde. Çünkü hepsi kendi ortamının starı yani.
Evet.
Prens, prenses tabii.
O da öyle çıkıyor, diyor ki starım ben diyor. otuz tane daha var.
Doğru.
Başlıyorlar birbirlerine, o zaman ben daha starım kavgası işte yani.
Bütün çocuklar yıldız olduğu için.
Evet, hepsi yıldız.
Bu önemli bir sorun galiba gerçekten.
Çok, çok. Bunu, bunu açmak isterim.
Hep e, rastlıyor musunuz?
Akran zorbalığına mutlaka ilgi çekelim ama bir taraftan Ümit Bey'in söylediği çok doğru. Zorbalık var.
Evet.
Yani zorbalık daha fazla. Zorbalık muhtemelen ebeveynin kendi çocuğuna yüklediği hırs ve agresyonun akranına çıkması durumu.
Evet.
Akran zorbalığı bu mekanizmayla gelişiyor.
Peki. E, şimdi bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Bir başka pencereden bakmaya çalışacağız ama önce bir aramız var. Kısa bir reklam arası verelim. Ardından devam edeceğiz.
Zincirleme Reaksiyon'da birazdan çocukları konuşacağız. Çocukları en çok ne üzer? Konukları psikiyatr Profesör Doktor Burak Doğangün, eğitim bilimci yazar Doçent Doktor Özgür Bolat.
Bir küçük reklam arası vermiştik. Bu çeteleşme, akran zorbalığı çeteleşmeye dönüşüyor. Biraz bu konuyu işte irdelemeye çalıştık. Tam da reklam arası vermeden önce Özgür Bolat bir araştırmadan söz etti bize. Çocuklar neden çetelere tercih ediyorlar, bunu nasıl açıklıyorlar diye bazı cevaplar vermişler. O arada bize de pek çok sosyal medyadan reklam arasında ulaşanlar oldu. Çok dikkat çekmiş bu konu doğrusu. Bir onu tekrar edelim, bir de araştırmanın başka boyutları var mı ona bakalım.
Evet. Şimdi neden katıldın diye soruyorlar.
Evet.
Katıldım. Ee, yoksa katılmasaydım okulda kendimi güvende hissetmezdim. Güvenlik ihtiyacı birincisi.
Hı hı.
E, ailesinde de güvende hissetmeyenler, anlaşılmadığını düşünenler, e, Daha çok katı. Güvenlik ihtiyacı birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi aileye katıldım. Çünkü ailem yanımda değildi. Çete ailem oldu.
Hı hı.
Ee, ait olma ihtiyacı. Katıldım çünkü önemli hissettim. Statü ihtiyacı. Ee, yani çeteye herkes giremez. Ben girdim. Ee, işte hocamın dediği kimlik arayışı.
Hı hı.
Ee, ben önemliyim, ben değerliyim ve gurur duyuyor. Şimdi efsane bir araştırma var. Çocukların kaygı düzeylerini ölçüyorlar. Çete üyesi mi? Bir. Çeteye girip çıkıyor mu? Bazen giriyor, bazen çıkıyor mu? Bir de çeteye girmeyenler var. Sizce hangisinin kaygısı en yüksektir? Tahmin edin. Çetede olanlar sürekli, ara sıra girenler ve hiç girmeyenler. Ara sıra girenlerin kaygısı daha yüksek. Bu ne demek? O kadar endişeli ki hayatında çeteye girerek aslında endişesini yönetiyor, şey, kaygısını yönetiyor, bağ kuruyor, şey yapıyor. Sürekli girip çıkanlar çok daha kaygılı çıkıyor. Ve çok enteresan başka bir araştırmada tahmin etmeye çalışıyorlar. Bu çocuklardan kimi çeteye girer? Akademik başarısı düşük olanlar, e, agresif olanlar, hırsızlık yapanlar zaten belli, dersleri kötü olanlar falan filan.
Hı hı. Evet.
Çok enteresan bir şey daha çıkıyor. Bir grup daha çıkıyor. Onların da çeteye girme ihtimali artıyor. Kimler? Utangaçlar. Soruyorlar, arkadaşlarına soruyorlar. Sınıfta en utangacınız kim? Sınıfta diğer insanlarla kimler iletişim kurmuyor? Sınıfta yaptığınız etkinliklerden kimler kaçıyor? Kimler tek başına takılıyor diyorlar. Nasıl şiddete meyilli olanlar daha çok giriyorsa bu çocukların da girme ihtimali artıyor. Bir insan neden utangaç olur?
Hı hı.
İçe dönüklükle karıştırmayalım. Utangaç neden olur? Keşfedilmekten korkar ya da özü ortaya çıkınca sevilmeyeceğini düşünür. Bu insanlar yine şeye giriyor. Yani e, kaygıları, kaygılı, kaygısı yüksek olan insanlar e, çetede herhalde bir şekilde kaygılarını yönetiyor.
Hı hı.
Bir de kişilik özellikleri var bu kişilerin. E, hocamdan sonra onlara geleyim ben de.
Tamam. Peki şimdi biz bu konuyu özellikle birazcık uzatmak durumunda kaldık.
Evet.
Çünkü bir şekilde e, üzerimize e, düşen görevi yapmak, aileleri de uyarmak istedik.